Kanalıma videoma hoş geldiniz, sefalar getirdim. Bugün sizlerle birlikte sevdiğimiz oyunlardan Big Bass Bonanza'dayız. Şöyle küçük bir kasayla geldim. 10.000 liralık bir kasayla geldim. 50 liralık farm yapacağım. Şöyle gönder gelsin, bir onlu gönder gelsin. Kendime baştan sizlere iyi seyirler dilerim. Umarım güzel, bol, bol çarpanlı, <clears throat> bol kazanç bir oyun olur. İstediğimizi buradan alıp gideriz. Haydi oğlum, üçüncüyü atar mısın? Arkadaşlar, oynadığım siteler biliyorsunuz ki etkinliklerimiz devam ediyor. Oynadığım siteler videom altındaki yorumlar kısmındaki Heylink bağlantısının içinde arkadaşlar. Üye olduğunuz takdirde faydalanabileceksiniz bonuslardan. Haydi oğlum. At 3'ü. Girek oyna be. 3 tane balık işimizi çözer dedik. Oğlum bak, sinyali veriyorsun. Güzel sinyal veriyorsun. At artık şuraya. Atarsın be koçum be. Bir onlu daha gönder gelsin baba. Güzel sinyal veriyor. Ama bir türlü o balığı düşüremedik. 3 tane balık istiyoruz senden. Güzelinden 3 tane balık. Haydi oğlum. Ara deme. 3250 liralık çok güzel bir ara deme aldık. Haydi oğlum, bunun üstüne de bir üçlü çektirdik mi buna süper olur. Ah be abi, ah be abi. Kaçtır çeviriyor ya? Kaçtır böyle çeviriyor? Sıkıntı yok, sıkıntı yok abi, gelecek. Bak gelecek abi o balık. O balık buraya gelecek. Biraz beti yükseltelim. Çünkü belli etti abi, yani geleceğim diyor. Geleceğim diyor abi. Geleceksen o zaman şöyle 75 liralık tan gönder gelsin abi. Sağlam oynayak. Sağlam vurmamız lazım. Haydi oğlum. Ne oldu lan? Az önce üçer üç, ikişer ikişer çevirme verdi. Şimdi onu da vermez oldu. Bir tane kaçtı. Sonra verir misin? Ah abi, ah abi. Nasıl kaçıyor bu balıklar? Nasıl kaçıyor? Her zaman şu laf var. Kaçan balık büyük olur. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bir onlu turbo yapalım arkadaşlar. Bir de turbodan gönder gelsin. O balıkları nasıl aşağıda bırakayım lan? İşte o balıkları aşağıda bırakmasa. <clears throat> Abi çevirmeye devam. Çevirmeye devam abi. Oğlum yakala lan. Bak ara ödeme sırasında kasayı eritemedik. Bari at ki. Hayda.
Neyse abi, en azından Allah'tan kâr ödeme verdi ki bizi az da olsa ayakta tutuyor. Ama şu kasayı, geldiğimiz kasaya düşmeden oyuna girmemiz lazım ki güzel ödeme almamız lazım. Abi küçük küçük atıp duruyor ya. 2-2 atıp duruyor. Üçüncüyü vermiyor abi. Bir türlü vermedi. Haydi oğlum. Yapıştır gelsin artık. Bir yapıştırsa gerisi gelecek ama 87.5'tan çevirek bakalım. Biraz daha beta arttırdık. Abi vereceğim artık. Harbi senin canımı sıkmaya başladım bak. Hasan at şimdi. Şaka mısın oğlum lan? Sen şaka mısın ya? Şu kasayı eritmeden diyorum. Oyunu atsan çok güzel olacak. Harikulade olacak ama bir türlü gelmiyor o. Abi ona göre beti yükselttik ama. Şimdi atarsın. Abi nasıl kaçıyor lan bu balıklar? Abi sen şaka mısın? Bir onlu daha abi. Bir onlu daha dedik. Şimdi atarsın oyna. Şimdi zamanı abi. Zamanı geldi artık. Ya sinirlenmemek elde değil. Sürekli çevirmeye düşüyor bak. Sürekli çeviriyor. Ama nedense balığı vermiyor. Bu kadar olmaz abi ya. Vallahi bu kadar olmaz ya. Bak sabahtan beri çeviriyoruz. Bir onlu daha abi. Bir onlu daha. Mücadele devam. Bırakmak yok abi. Bırakmak yok. Hadi aslan parçası. Artık at şunu be. Hayda. Oğlum bu 10. çevir. Bak üst üste çevirmeye giriyor. Artık şu balığı atar mısın? Yemin ederim sanki var ya. İn adama bak. Gene aynı şekil. Gene aynı şekil çevirdi. Böyle bir şey yok abi. Harbi söylüyorum, böyle bir şey yok. Ben artık bir şey demiyorum sana. Gönder bir onlu daha. Haydi oğlum. Aslanım at, at artık at. Bu kaçıncı çevirme düşüşün?
Sinirlenmemek elde değil ki ama sinirlenmemek elde değil ama sinirlenmemek elde değil ki. Sinyal verdik diyor. Geldik dedik. Bir onlu vur gelsin abi. Bak 2-2 atıyor. Üçüncü balığı gördünüz mü orada? 100 lira yükselttim abi. Risk aldım. Bu saatten sonra riski göze aldık. Büyük risk aldık. 100 liralık betten çevirmeye devam abi. Şöyle sağlam bir oyun atıp da sağlam bir ödeme almamız lazım ki kurtarmamız lazım abi. Çok sıkıntılı gidiyor. Şimdi atarsın oğlum. Gösterdin. Uf, abi ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bana onu söyler misin ya? Bu nasıl bir şey bu ya? Bir kere oynatmaz mı bir insan? Atıp da sağlam ödemesi lazım, yoksa var ya içimizden geçer bu. Bir ödeme de yok ki bizi kurtarsın. Haydi aslan parçası. Haydi yavrum. 3 tane atacağım lan. Alt tarafı 3 tane balık atacağım buraya. Neyse 2000 buradan aldık abi. Bu en azından biraz da olsa bizi çok çok rahatlatır. Ama bu saatten sonra da artık atması lazım ki. Hayda. Kesti abi, kesti. Artık ikili ikili de göndermiyor. Bir onu turbo yapalım. Şaka mısın lan? Hiç oynatmadan oyunu mu bitireceğim bana? Bir onlu daha abi. Abi ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ne? Anasını satayım var ya. Beti bir tık düşürdüm. Hatta o kadar çevirdik. 87,5'lardan oyundayız ya. Var ya böyle bir şey yok ya. Of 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 of. 2-2 lan Hasan. Lan ilk elden 2 tane atıp süpersin oğlum lan. Öde lan. Ödemen lazım. Hayvan gibi ödemen lazım bu elde. Kendini seveyim, hayvan gibi ödemen lazım. Çok güzelsin Hasan. Öde oğlum. Öde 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 öde. Hop. Süpersin Hasan. Son bir Hasan daha atarsan bizi 2x önce garantide, ondan sonra 2x'ten de biraz da verirsen sen var ya efsanesin Hasan. Hadi oğlum. Yapma oğlum.
O ilk 3 2 spinde mi 3 spinde 3 tane Hasan verdi. Bak kesersen kötü olur. Süpersin Hasan. Aslanım benim be. 2x'i garantiledik oğlum. Adım adım. Adım adım gideceğiz bak. Bütün zararımızı çıkarıp üstüne kar almamız lazım ki efsane ödemesi lazım. Olsun Hasan'ım. X2'deyiz. X2'de de şimdi güzel bir ödeme alırsak. Haydi aslan parçası. Of Hasan yakala şunları be. Yapma gözünü seveyim. Süpersin lan işte. Lan var ya. Şuna bak abi ya. Şuna bak, 12.250 lira abi ya. Sağlam bir vurgun ya. Sağlam bir vurgun yaptık Hasan'a. 1750 lira da resimsiz. 10 numarası Hasan. Neyse olsun. 3x'e geçirmese de sıkıntı yok. Canı sağ olsun. Sağlam ödedin ama boş atmasaydım be. Birkaç vuruş yapsaydım ben onunla. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok çok güzel. Çok çok güzel. Abi kasa 24 kaydı. Baba ben 20K'ya kadar farmlayacağım. <laughs> Dediğim anda yine oyundasın. Gene oynattı abi. 23K'da gene oyundayız. Çok güzel lan, kasayı eritmeden oynatması efsane. Of of of. Hasan burada bir Hasan var ya. Hasancım. Aynı şekilde bir daha istiyorum bak kardeşim. Hadi. Hasan. Ne oldu oğlum? Lan oğlum cayır cayır verirdin lan. Hayda. Hayda Hasan niye böyle oldu lan Hasan? Hasancım. Abo. Süpersin Hasan. Daha da güzel olabilirdi. Olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok baba. 5K'da buradan aldık abi. Haydi oğlum. Oh, abi gelecek. 100 liradan vur gelsin abi. Haydi oğlum. Bir kere daha oynat. Hasancım.
Of. Lan kaçırdık be. Bir daha at Hasan'ım. Bir kere daha atarsın be Hasan'ım. Haydi oğlum. 20K'da sabitleyeceğim abi. Kasamızın iki katı kadar sabitleyeceğim. Verirse buradan güzel olur. Vermese canı sağ olsun, çekip gideriz. Hadi Hasan'ım. Güzel bir ödeme. Sıkıntı yok. Haydi oğlum lan. At lan. Bir onlu daha gönder abi. Of of of. İkili ikili gidiyor balıklar. Dedim ya. 20K'da sabitleyeceğim kasayı dedim. Fazla da zorlamanın anlamı yok arkadaşlar. Çok fazla da zorlamanın anlamı yok. Kasa 28K'ya kadar çıkardık. Şansımızı bir daha deneyek dedim. Atar mısın? Atarsan devam ederiz. Abi hiç sıkıntı yok. Abi 10K'dan geldik 20K kasamızı katladık. Gidiyoruz. Hatta kasa 3 katına kadar yakında dedik bari böyle şansımı da abi olanlar değil. Güzel abi. Arkadaşlar benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.